Tabii sen istediğin kadar gül ama ben Wendy ile gecemin mükemmel geçmesi için bir plan yaptım.
Plan mı? Aa, karışık listelerden birini yapmadın öyle değil mi Dipper?
Karışık mı? Bir bakalım. Tamam, şunu bir açalım. Tamam. Adım 1. Şaka yollu birbirini daha iyi tanımaya çalışmak. Şaka yollu derken konuşacağız ama akıllıca.
Boru kafalı birinin saçma fikri gibi geldi.
Evet, bu şaka yollu olmadı. Bu Wendy ile yapmak istemediğim bir şey. En son adımsa onu dansa kaldırmak.
Ah Dipper, bilet masasında benimle çalışmaya karar verdiğin için çok mutluyum. Ne kadar organizesin. Şu listeyi bir daha göster bana. Ay.
Birden 11. adıma kadar gelirsem yoluma hiçbir şey çıkamaz.
Dipper, kendi yolunu sen tıkıyorsun. Neden gidip onunla normal insanlar gibi konuşmuyorsun?
9. adım kardeşim.
Amcam parti verebilir miymiş?
Enerji muhteşem. Aa, ışık, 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 ışık.
Biri gitmek isterse 15 papel çekiş parası alırım ona göre.
ışık.
Sadece 13 var. Kapana kısıldık.
Adım 1 resmi şakalar. İşte resmi bir soru. En sevdiğin atıştırmalık nedir söylesene.
Aa, olamaz. Bir tane seçemem ki ben.
İnanamıyorum. Ben de.
Bekle. Ne?
Yani... <coughs> Yeni başlık, yeni başlık.
Hadi hadi sallanın, sallanın. Vay canına, omzunda bir iguana var. Ben Mabel.
Merhaba, ben Grenda. Bak bu da kendi.
Neden parmaklarına bantlanmış çatallar var?
Tabii ki insan gibi olabilmek için.
İnsanlarımı buldum.
Unutmayın dostlar, kim parti partilerse ne? Parti tacını alacak. Gecenin sonunda en çok alkışı alan kazanacak.
Ana!
Parti tacımı onu ben alayım, çok teşekkür ederim.
O da kim?
Tabii ki kasabanın en güzel kızı Pacifica Northwest.
O etrafta olunca kendimi kötü hissediyorum yani.
Aa, sana tacı veremem. Bu bir çeşit yarışma şeyi.
<laughs> Dürüst ol, kim karşımda yarışma kazanabilir ki? Çatal kız mı? Kertenkele lady mi? <laughs>
Ay bayılacağım şimdi.
Bizim gibiler burada sevilmiyor.
Hey, ben yarışacağım.
Ana!
<gasps> Ben Mabel.
Bana yaşlı şişko bir kadın ismi gibi geldi.
Bunu iltifat olarak kabul ediyorum.
Daha iyi partileyen kazansın.
Tanıştığımıza sevindim. O kaybedecek.
Vay vay, seslere bakılırsa parti ateşlendi.
Hadi parti tacı için savaş başlasın. Mabel sert başladı. Pasifika'ya dikkat et.
Oraya gitmem gerek. Yerime bakar mısın?
<laughs> Ben
Teşekkür ederim dostum.
hemen geri dönerim. Stan amca birkaç dakika gitmemi umursamaz.
Hey, ne yapıyorsun çocuk? Bu müşteriler kendi kendine mi içeri girecek?
Evet.
Söz vermiştin, unuttun mu?
Verdin mi? Söz veriyorum.